Artvin'de iki kadın milletvekili adayıyla sürece başladık. Artvin tarihinde 89 yıldır hiç kadın milletvekili olmayan bir yer Artvin. Aslında Artvin'e de çok da yakışmayan bir tablo bu. Çünkü genelde insanların Artvin dediğinde aklına daha özgürlük şekli, kadınların daha kendilerini rahat hissedebildikleri bir şehirden bahsediyoruz. Ama bu süreç parlamenter sistemde böyle olmamış. Yani hiç kadınlara böyle bir sorumluluk verilmemiş. Biz de parti olarak özellikle de bu Taliban iktidarının hedef koyduğu bu süreçte iki kadın milletvekili adayıyla bir yol haritası çizdik. Sürecimizi öyle başlatmış olduk. Hangi köydensin diye soruyorlar. Yani buralı olmama ihtimalimi zaten düşünmüyorlar. İşte gittiğim yerde direkt o ilçeden olduğumu düşünüyorlar. Hangi köydensin diye soruyorlar. Aslında ben de buralı olmadım. 7 yıldır burada yaşadığımı aktarıyorum. Olsun diyen de oluyor. <laughs> Canın sağ olsun diyen de oluyor. Ama şey de var işte Hopa'da da Artvin'de de aslında sokaklar, meydanlar tanıyor da beni. Yani bulunduğum süreçten beri her yaşam alanında mücadele eden, olabildiğince mücadele eden de bir insanım. Bu sokaklarda tanıyor. İşte üniversite öğrencisiyken ben bu sokaklarda gazete dağıtıyordum. Her 1 Mayıs'ta her kadın eyleminde sokaktaydım. Oradan doğru da çok da tanıyan insan var zaten. Mesleğim gereği de çok tanıyan insanlar da var. Artık buralı oldun diyen de çok insan var. Evet, Hataylıyım ama işte yaşadığım yeri de sevdiğim için belki bazen buralıların düşünmediği aslında çok önemli değil, işte memleketin her yeri bizim zaten. Buralının o kendi dağını taşını savunmadığı yerde ben buralı gibi düşünüp memleketim olduğu için savunduğum bir noktada olduğum için çok da bir problem olmuyor. Kadın aday olmanın da hiç şeyini almadım. Yani bir dezavantajlı bir karşılığını almadım. İşte genelde insanların ne güzel düşünmüşsünüz iki kadın aday ile dediğini de çok o tabloyla da çok karşılaşabiliyoruz. Ama içi dolu bir şekilde bunu söylüyordur, söylemiyordur. Her kişi için de çok da farklı olabilir tabii ki. Yani bariz bir şekilde Kılıçdaroğlu kısmında herkes hemfikir gibi duruyor. Tabii ki tam bunun tersini düşünen bir taban da vardır ama açıkçası mesela önceki süreçlerden bazen insanlara bir araya geldiğinde bir bildiri uzattığında almadıkları tablolarla da karşılaşabiliyorduk ama bu seçim sürecinde çok onu da yaşamadık. İnsanların bu Kılıçdaroğlu talebimizin, yani ona oy isteme talebimizi çok olumlu karşıladığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. O noktada Artvin genelinde bir hemfikir durumu var. Yani ben büyük bir yüzdelik dilimle Kılıçdaroğlu'na oy çıkacağını düşünüyorum. Ama Türkiye genelinde de açıkçası öyle düşünüyorum. Yani insanlar çok fazla ekonomik Bir bunalım içerisinde artık gitsin diye bangır bangır bağırıyorlar. Hatta böyle şunu da çok iletişim kurarken denk gelebildik. Yani ben bu sürece kadar işte AKP'ye oy verdim ama yetti artık, bunun değişmesi lazım diyen çok insanla da karşılaştık. En büyük taahhütümüz derelerimize sahip çıkacağız, hayvanlarımıza sahip çıkacağız, tüm canlılarımıza sahip çıkacağız. Kadınların daha özgür, daha rahat bir yaşamının var olabilmesi için yapıyorduk zaten. Bu mücadele sürecinde devam ettireceğiz.